Hangi takımda arkadaşlar bu? Tunga. Arkadaşlar Tunga'yı, başkanım yanına Tunga'dan kim var danışman öğretmeni şöyle. Arkadaşlar buyurun. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in 3. yılında roket yarışmalarımızın 6. günündeyiz. Ve TÜBİTAK Başkanımız bizlerle birlikte ve 5. atışımız gerçekleşecek efendim.
İnşallah. Şu an Gebze Teknik Üniversitemizden Tunga takımımız ilk kez geliyorlar orta irtifada. Şimdi yarışacaklar. Heyecanla bekliyoruz. Sanırım 30 saniye kaldı. Onlar ne kadar heyecanlıysa ben de aynı heyecandayım. Biraz önce montaj hattında da gördük. Hangi emeklerle hazırlandığını, tasarlandığını, üretildiğini, etiketlerin alındığını, her etiket alındığında ayrı bir heyecan olduğunu. Şimdi o bütün bir yılın emeğinin karşılığını hep beraber göreceğiz.
Ondan geriye doğru birlikte sayacağız ve ondan sonra roketimizi Tunga roket takımının roketini semaya yollayacağız. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 3. yılında roket yarışmalarında Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşen Aksaray Hisar Atış Alanı'ndayız. 6. günümüzdeyiz ve bugünün 5. atışı 20 saniye sonra gerçekleşecek. Bugün çok değerli konuğumuz TÜBİTAK Başkanımız bizlerle birlikteydi. Hem montaj alanında olsun hem atış alanında her an öğrencilerimizle birlikteydi. Onlardan geri dönüşleri aldı ve şimdi son 10 saniye.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Ve Tunga roket takımının roketi şu an semaya çıkıyor. Ve şimdi nefesler tutuluyor. Burada takımlar için en önemli an bu an oluyor ateşlendikten sonra. Bu andan sonra duyulan 2-3 cümle var. Hadi aç paraşütü, hadi diye ve ekiplerin en çok gerildiği, en çok heyecanlandığı an bu an oluyor Sayın Başkanım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, 516 takım başvurdu. 82'si finale kaldı ve 82 takımdan 74 üniversite, 7'si lise, 1'i vakıf olmak üzere burada Aksaray'da Hisar Atış Alanı'nda 800 gün boyunca bizlerle birlikte montaj hattından atış alanlarına kadar bu serüveni sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Canlı yayınımızın 4. kısmındayız ve şimdi burada 6. atışı gerçekleşecek ekibin yanına doğru gideceğiz. Ki onlar lise, üniversite karışıklar. Onlarla da canlı yayınımızı, atışımızı gerçekleştireceğiz. Saygıdeğer TÜBİTAK Başkanımızı da yanımıza alacağız birazdan. Ama durum nedir? Son 2 dakikanız.
Şu an haberleşmeyi sağladık. Atış yapıp sonucunu görmeyi bekliyoruz.
Kalp nasıl atıyor? Nabız nasıl atıyor?
<laughs> Şu an evet. <laughs>
Sayın Başkanımız da bizlerle birlikte.
Alçak irtifa. İlk kez mi? Evet, ilk kez. İlk kez, tamam, hazırız.
Sayın Başkanım, burası hem lise hem üniversite karışık olarak yarışıyorlar.
Çok güzel. Yani dediğim gibi hem üniversitemiz hem lisemiz birlikte ve ilk kez geliyorlar. Alçak irtifada yarışacaklar. Heyecan dorukta. Biraz sonra geri sayım başlayacak.
Bu ekibin bir özelliği var Sayın Başkanım. Liseleri, özellikle lisemiz takımlardan daha sonra kuruldu. Önce takımları sonra lise açıldı.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Yani gerçekten yani her bir takımımız kendi hikayesiyle, kendi başarı öyküsüyle geliyor. Ne güzel.
Destek verenler sağ olsun.
Evet.
Destek verenler sağ olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun başkanım.
Danışmanlarsınız.
Ben takım
9.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Haydi bismillah. Harikasın. Allah.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. 6. atışımız da gerçekleştirdi. Şimdi 7. atışa doğru gideceğiz. 7. atışımızı gerçekleştirecek takımın yanındayız. Hemen takımımızı hatırlayalım. Türk Kuşu Roket takımı. Evet, ben danışmanımızı da yanımıza alacağım. Saygıdeğer TÜBİTAK Başkanımız da bizlerle birlikte olacak. Geri sayımı birlikte gerçekleştireceğiz. Geri sayımı bir iki dakika kaldı. Ne hissediyoruz?
Şu an heyecan dorukta. Şu an roketimizi rampaya yerleştirdik. Heyecanlı bir şekilde atışı bekliyoruz. Ümidimiz uygun bir şekilde irtifaya çıkıp uygun şekilde açışımızı yapmamız.
Ve şu an yanımızda TÜBİTAK Başkanımız da bizlerle birlikte.
Evet, merhaba Niğde Ömer Halis Demir Üniversitemiz.
Niğde Ömer Halis Üniversitesi'nden geliyoruz.
Evet, güzel. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Evet, estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz.
Heyecanlı.
İyi ki buradasınız.
Son 30 saniye uyarısı geldi.
Evet, güzel.
İnşallah bu takımımız da başarıyla roketlerini semaya yollayacaklar.
Çok heyecanlı bir durum. Yani ortamda olmak da çok mutluluk verici.
Değil mi? Aynen, en önemlisi o değil mi?
Sizinle beraber olmak gerçekten güzel.
Yok, estağfurullah. Biz de sizlerle birlikte olmaktan.
Aynen.
Etiketler alındı. Evet.
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'in her şeyden önce gençlerimizin fikirlerine değer verip onların teoriden pratiğe dönmesinde bu tür yarışmalarda destek veriyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Ve roket takımımızın roketi şu an semaya yükseliyor. Ve bu noktada paraşüt açması, faydalı yükünü bırakması ve tekrar paraşüt açıp dengeli bir şekilde geri inmesi gerekiyor ve o roketin bulunması gerekiyor görevin tamamlanması için.
TÜBİTAK, SAGE ve Roketsan mühendisleri ve hakemleri bu konuda puanlıyor ve finale kalanlar 24-27 Eylül'de Gaziantep'te bizlerle birlikte oluyorlar. Evet ve bugünün son atış yapacak takımın yanına doğru gideceğiz. Onlarla birlikte atışı gerçekleştireceğiz. 8. atış olacak. Günün son ekibi Şimşek Roket takımı mı? Evet, hemen duygularınızı alalım. Bir iki dakika kaldı.
Heyecandan ölüyoruz. <laughs>
Şimdi TÜBİTAK Başkanımız da bizlerle birlikte. O da gelecek. Geri sayım birlikte yapacağız. Peki bu iki günlük serüveninizi, montaj ve atış alanında yaşadıklarınızı şimdi bir iki cümleyle alabilir miyim sizden?
Tam bir ekip ruhu ve yaptığı işten keyif alan arkadaşlar.
Genel ortam hakkında diğer üniversiteler, buradaki Roketsan yetkilileri, TÜBİTAK, SAGE.
Hele orası o gerçekten olağanüstüydü. Yani bütün takımlar birbirlerine rakip değil, yardımcı olarak birlikte ülkenin güzel geleceği için çalışarak Roketsan tabii bu imkanı sağladığı için SAGE'ye benzer şekilde hepsine müteşekkiriz.
Evet, başkanımız da geldi. Şöyle alıyorum sizi araya efendim. Evet, şöyle ben de geriden mikrofonu uzatacağım. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST roket yarışmalarının 6. gününde 8. atıştayız. Ve Maltepe Üniversitesi Şimşek Roket Rakımı bizlerle olacak.
Ateşleme için son 30 saniye.
Son 30 saniye uyarısı geldi. Bugünün son atışı gerçekleşecek. Saygıdeğer TÜBİTAK Başkanımız bizlerle birlikte Maltepe Üniversitesi Şimşek Roket Takımı'nın atışıyla bugünkü atışların sonu olacak. Sonra ekiplerimiz roketlerini bulmaya gidecekler ve roketlerini bulup görevlerini tamamlamaya çalışacaklar. Ve ondan sonra Roketsan, TÜBİTAK SAGE mühendisleri ve hakemleri puanlamayı alacak ve finale kalanlar 24-27 Eylül'de Teknofest'te Gaziantep'te bizlerle birlikte olacaklar.
Ateşleme için son 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Maltepe Üniversitesi Şimşek Roket Takımı selamını göklere çakıyor. Evet. Ve şimdi Maltepe Üniversitesi Şimşek Roket Takımı selamını semaya çaktı ve roketlerinin paraşüt açmasını bekliyorlar. Evet, toplam 8 gün boyunca Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te roket yarışmasında Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışmasında montaj alanından atışlara kadar öğrencilerimizin, ekiplerimizin hep yanında olduk ve an an sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Ve bugün Hisar Atış Alanı'nda bizlerle birlikte TÜBİTAK Başkanımız vardı. Canlı yayınlarımızda atış alanında, montaj alanında hep bizlerle birlikteydi.
Demek devam ediyor.